Yağmur çiseliyor, korkarak, yavaş sesle, bir ihanet konuşması gibi. Yağmur çiseliyor. Beyaz ve çıplak mürtet ayakların, ufak ve karanlık toprağın üstünde koşması gibi. Yağmur çiseliyor.
Serezin esnaf çarşısında yağmur çiseliyor.
Serez'in esnaf çarşısında, bir bakırcı dükkanının karşısında Bedrettin'in bir ağacı asılı. Yağmur çiseliyor. Gecenin geç ve yıldızsız bir saatidir.
Ve karanlık toprağın üstünde koşması gibi yağmur çiseliyor. Serezin esnaf çarşısında.
Ve yağmurda ıslanan, yapraksız bir dalda sallanan şeyhimin çırılçıplak etidir. Yağmur çiseliyor. Serez çarşısı dilsiz, Serez çarşısı kör, havada konuşmamanın, görmemenin kahrolası hüznü ve Serez çarşısı kapatmış elleriyle yüzünü. Yağmur çiseliyor.
Çarşısı kör. Havada konuşmamanın, görmemenin kahrolası hüznü ve Serez çarşısı kapatmış elleriyle yüzünü. Yağmur çiseliyor.